Değil bu mecizler. Felaketim hasretim yetmiyor, sevişmeler yetmiyor.
Unutturmaz ki. Öyle günler oldu ki senle konuşmasam olmaz ki. Hiç hayal kurmadım denize bakarken. Bu yüzden geceler her gece üzülmüşüm. Bu yüzden gece bu aşka diline düşmüşüm.
Razı olamadım sensizliğe.
Hadi hazırım, yeter ki onursuz olmasın aşk.
Hoş geldin dostum, la la la. Yeniden doğmuş gibi şimdi bütün dünya.
Su bir coşku dolar.
Yollar senden, senden.
Bu konseri aynı zamanda e, sezon kapanış konseri olarak da adlandırabiliriz. Çünkü biliyorsunuz salon konserlerimizin bu ayki havanın ısınmasıyla beraber biz bundan sonraki süreçte artık yazlık bantlarda, sahil bantlarında konserlere geçiyoruz Kent Orkestrası olarak. Türk Halk Müziği, Türk Sanat Müziği topluluklarımızda e, yayla konserlerine geçecek yaz döneminde. Gerçekten yine harika bir repertuarla müzikseverlerin karşısındalar. Ne kadar güzel sınavlar sonucunda ne başarılı e, sanatçı arkadaşlarımızı bünyemize kattığımızı bir kez daha görmüş oldum. Yeni e, bünyemize almış olduğumuz sanatçı arkadaşlarımızla beraber daha da güçlenmiştik bu sezon. E, böyle güzel, güçlü, başarılı, e, kendinden emin bir orkestrayla e, dolu dolu bir müzik ziyafeti verecekler. Sevgili Mersinli sanatseverlerimize, sevgili vatandaşlarımıza sanatla dolu güzel bir yaz dönemi diliyorum. Ki biz o anlamda da elimizden geleni e, yapacağız Mersin Büyükşehir Belediyesi Sanat Toplulukları olarak. E, mutluyuz o anlamda, yine yazın dolu dolu e, sevgili sanatseverlerimizle, vatandaşlarımızla kalp kalbe, gönül gönüle, göz göze olacağız.
Güzel çalışılmış, emek verilmiş, insanlar e, özveriyle uğraşmışlar. Çok güzel, hoşumuza gitti. Güzel, moral verici bir konserdi. Çocuklarımı da getirdim. Onlar için de güzel bir etkinlik oldu. Ailecek memnun olduğumuz bir etkinlik, çok güzel bir konser oldu.
Çok güzel bir akşamdı. Gerçekten de çok eğlenceliydi. Çalan herkesin ellerine sağlık. Böyle günlerde bize çok güzel moral oldu.
Çok teşekkür ediyoruz herkese. Şarkı seçimleri mükemmel.
Çok güzeldi. Şarkılara bayıldım. Şarkı seçimi çok güzeldi. Çok zorlu şarkıları çok güzel çaldılar. Hem orkestra hem de sanatçılar çok güzeldi. Halkın da çok sevdiğini farkındayım. Çünkü bayağı doluydu. Neredeyse hiç boş yer yoktu. Orkestra da çok güzeldi. Tüm herkes kendini şarkıya kaptırmıştı. Şef de olsun. Gayet içten söylüyorlardı. Yani çok memnunum. Gayet başarılı buluyorum. Umarım devamı gelir.